Sayın Adil Gür önemli bir araştırmacıdır. Kamuoyu onun seçim anketlerini dürüstçe ve hakkaniyetle yaptığına, daha doğrusu yaptırdığına inanmıştır. Fakat tahlil başka bir uzmanlık alanıdır. Sayın Gür bir takım tahliller yapmış ve kendince bir takım sonuçlara varmış. Bir yazı yazmış. Türkiye'de sosyal demokrat bir partinin de iktidar olabileceğini, hatta bir sosyal demokratın da cumhurbaşkanı olabileceğini söylüyor. Haklıdır, fakat onun kastettiği anlamda değil. Sayın Gür, tarif ettiğiniz gibi birisi var zaten. Tayyip Erdoğan. Çünkü Erdoğan ve AKP sosyal demokrat politikaları da kendileri uyguluyorlar. İsteyen, ölü eşek fiyatına satılan lüks apartman dairelerine, yeni açılan devlet hastanelerine ve inanılmaz derecede kolaylaşan ve yaygınlaşan sağlık hizmetlerine, devlet dairelerine ve belediyelere işi düşen vatandaşa gösterilen güler yüze ve kolaylıklara ve benzeri bakıp istediği tahlili yapabilir. Bizim eve temizliğe yardıma gelen kadının kendi özel arabası var. Ben ancak 43 yaşımda bir araba sahibi olabilmiştim. Küçük bir örnek. Bu durumda etiketi sosyal demokrat olan başka bir partinin iktidara gelmesi için de hiçbir neden yoktur. Adil Gür elbette CHP falan gibi bir partiyi kastediyor. Yeter ki vatandaşın sesine kulak versin ve bu doğrultuda politikalar üretsin demiş. Yeter ki halkın değer yargılarıyla ters düşmeyelim, toplumun sesine kulak verelim. O politikalar 15 senedir üretiliyorlar zaten. Sayın Gür, daha başka birçokları gibi CHP'ye kendine çeki düzen ver demeye çalışıyor. Bunun benzerlerini basında hep okuduk ve okumaktayız. Birçok kişinin içine düştüğü kısır döngü, CHP'yi sol sanmaktan kaynaklanıyor. CHP bir memur partisidir, bürokrasinin sözcüsüdür. Bu solculuk değildir. Atatürkçülük de solculuk değildir. Şapka giymenin, Latin alfabesi kullanmanın ve benzeri sağla solla ilgisi yoktur. Hele memur diktasının, asla. Bu bir uygarlık değiştirme projesiydi. Öte yandan Arap harfleriyle yazarak ve fes giyerek de solcu olunabilirdi. Nitekim böyleleri de yok değildi. Halk İştirakiyün Fırkasını ya da Osmanlı Sosyalist Fırkasını nereye sokacaksınız?
Öldür Allah %25'in üstüne çıkamayan CHP'de sonra, gelelim öldür Allah toplam %3'ün üstüne çıkamayan irili ufaklı sosyalist sola. Sayın Gür'ün deyimiyle halka yakınlık kavramına bu kadar uzak bir siyasi topluluk görülmemiştir. İşte bütün bu nedenlerle de Sayın Gür üzülmesin, sosyal demokrasi 15 yıldır zaten iktidardadır.